Gün ışığına çıkarılan en nadir elmaslardan olan Blue Royal iki bin yirmi üçün bir müzayedede satılan en pahalı elması oldu. Çok nadir bulunan mavi elmas Cenevre'deki Christie's müzayedesinde alıcısını buldu. on yedi nokta altmış bir karatlık armut biçimli elmas tam tamına otuz iki milyon sterline satıldı. Tarihin en pahalı elmaslarından biri olan Blue Royal elli yıldır özel bir koleksiyonun parçasıydı. Christie's iki yüz elli yıllık müzayede tarihinde iki bin on, iki bin on dört ve iki bin on altı yıllarında on karatın üzerinde sadece üç canlı mavi fantezi elmasın satışa sunulduğunu açıkladı. Bunlar arasında en değerlisi ise on dört nokta altmış iki karatlık Oppenheimer Blue'ydu. Oppenheimer Blue iki bin on altı yılında elli yedi milyon doların üzerine bir fiyata satıldı.